Ya yemin ediyorum hayatımda bundan çok güldüğümü hiç hatırlamıyorum ya. Ne kadar komik şeylermiş bu. <laughs>
Kestik.
Ya şunu ne olur bir çek Allah aşkına ağzıma sok, çek şunu.
Arkadaşım konuşmayacaksın. Güleceksin sadece. Sen de kahkahasına gelir gibi.
Ya tamam ama biz seninle en başında böyle konuşmadık işveren bey. Tamam konuşmayacağım ama sen sanki şu an benim işime karışıyormuşsun gibi, benim sanatıma karışıyormuşsun gibi hissediyorum. Hem ayrıca gülünecek bir şey varsa, burada gülünecek bir şey varsa sen söyle, biz hep beraber ona göre davranalım, ona göre gülelim yani.
Getirin televizyonu. Sahne izleyip öyle gülsünler.
Ha?
Dün gece bir rüya gördüm, anlatsam inanmazsın.
Hayırdır, ne gördün? Ayıpsa anlatma.
Yok yok, öyle değil. Astronot olmuşum, Ay'a gitmişim. Ayda yaşam yok biliyorsun. Ama iğne atsan yere düşmüyor.
Bu ne be? Bu neymiş? Buna mı güleceğim ben yani? İşim gücüm yok. Ömrümde hayatta ben bu kadar saçma şeylere gülmedim. Kusura bakmayın işveren bey. İsmail'e gene kapın. Ya kapat şunu Allah aşkına, kapat şunu ya. Kapat şunu. Gülün gülün gülün. Gülmeyin siz de ya. Ne güleceğiniz ya. Gülünmüş.
Evet. Kayıttayız. Gülsenize.
Ya Mecnun yemin ediyorum çekilecek çile değil. Bezdim ya. Of! Gık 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 gık.